Olan kongremizin ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını dilerim. Hakkı Ayan, Haluk Çınar, Ercan Kısa, İsmail Gökçe.
Başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Buyurun efendim. Yorduk.
Millet İttifakı olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığında büyük bir destekleri olmuştur. Ben kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum ve bana verdikleri bu desteğe layık olmaya çalışacağımı da söz veriyorum. Elbette iyi günler, güzel günler bizi bekliyor. Bir saygıyı da bir teşekkürü de Sayın Meral Akşener hanımefendiye buradan iletmek istiyorum. Lütfen saygılarımı iletiverin kendisine. Türkiye'de ana değerlerimizi yıpratmamasının müdafacısı olan Millet İttifakı'nın değerli temsilcilerine herkese Türkiye'ye buradan aktarıyoruz ki ne yaparlarsa yapsınlar, isminde Türk ve Atatürk geçmeyen hiçbir değişikliği kabul etmiyor. Bu duygularla kongrenizin Tekirdağ'ımıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Gelecek bizimdir, gelecek günler bizimdir. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Mücadele etmek için kutsal, kutsal gerçeklerimiz var. Mühim sebeplerimiz var. Biz dün de mücadele ettik, bugün de mücadele ediyoruz, yarın da mücadele edeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Asla pes etmeyeceğiz. Çünkü Tekirdağ bunu hak ediyor. Çünkü sizler bunu hak ediyorsunuz. Bu şehir, bu ülke esir olduğu öğrenilmiş çaresizliği aşabilir. Yepyeni bir dönem başlatabilir. Ülkeye yayılacak yepyeni bir hareketin başlangıç noktası olabilir. Güneş Tekirdağ'dan doğar.
Tekirdağ Büyükşehir'i, Tekirdağ'ımızı yönetmeye talip Sayın Şaban Terzi ve yol arkadaşları, her birinize ayrı ayrı selamlıyor arkadaşlar.
Daha kurulmadan önce saldırıya, hukuksuzluğa, engellemeye uğramamız bugünkü saltanatın korkusunun göstergesidir. Geleceğe
Puslu gözlerle bakan milyonlarca vatandaşımızın teveccühü ise varlığımızın kıymetinin göstergesidir. İYİ Parti haksızlığa uğrayanların, ekmeği çalınanların, rütbesi alınanların sesi olarak doğdu. Asla unutmayacağız. Birlikte saf tutanların, yani bizlerin derdi Türkiye, niyeti iyi, pusulası adalettir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Peki. Evet. Sayın
Bizim kavgamız Atatürk'e hadsizce diz uzatanlar olur. Bizim kavgamız Cumhuriyet'in değerlerini yok ederek Türkiye Cumhuriyeti'ni rotasından saptırmaya çalışanlarla olur. Dolayısıyla bizim kavgamız iyilerle olmaz. Bu konuda umutsuzluk bekleyenler toy havasında geçen bu kongreyle bir kez daha sükût-ı hayale uğrayacaklardır. Kardeşlik seçimden sonra da devam edecek ve el birliğiyle İYİ Parti'yi başta Tekirdağ'da ve Türkiye'de iktidar yapacağız. Çünkü toplumumuzun İYİ Parti'ye ihtiyacı var. İYİ Parti ülkenin ve milletin geleceği için yegane güçtür. Ülkemizin ve milletimizin partimize her zamankinden daha fazla ihtiyacı var. Bu mesuliyetin farkında olarak hareket ediyor ve çalışıyoruz. İYİ Parti Türk siyasetinde değişmez sanılan kabulleri yıkmış, milletimizi iki kutup arasında sıkıştıran konforlu siyasete nokta koymuştur. Yıllar sonra milletimize evet yapabiliriz özgüvenini aşılamıştır. İYİ Parti yükselişi devam ediyor. Biz insanımızı seviyoruz. Biz merdivenlerden çıkarken onlar asansörle iniyorlar. AK Parti'nin ülkemize vereceği bir şey kalmadığını artık herkes görüyor. Yolumuz uzun. Yükseldikçe onlar eğilecek. Biz milletimizi dinledikçe onlar bağıracaklar. Memleketin sorunları çözüm bulmaya devam edeceğiz. O kutlu gün gelince Allah'ın izniyle biz kazanacağız. Biz kazanınca işçi, esnaf, memur, emekli kazanacak. Biz kazanınca memleketimizin her bir ferdi kazanacak. Öte yandan İYİ Parti iktidarıyla demokrasiye dönüşüm, güçlendirilmiş ve iyileştirilmiş bir parlamenter sistemi, hukuk devletine dönüşümü İYİ Parti sağlayacaktır.
Görüşmesini arz ediyoruz efendim.
Sayın Başkan adayımıza ve yönetim kurulu üyelerimize teşekkür
İttifak Belediye Başkanları, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe başkanlarına buradan sesleniyorum. Sabrın da bir sonu vardır. O kadar söylüyorum onlara. Şu ana kadar hiçe saydığı, görmez geldiği, görmezden geldikleri il başkanımızı, ilçe başkanlarımızı tamamen yok saydıkları bir ortamda bunlara sonuna kadar bu saatten sonra arkasında olacağız, eleştireceğiz. Bizim saygımız, sevgimiz şu ana kadar suskun durmamızın tek sebebi vardır. Efendiliğimizden suskun duruyoruz ama bu saatten sonra efendiliğimiz yoktur arkadaşlar. Şu ana kadar mesela diyorum ki hiçe saydığımız, görmezden geldiğimiz il ve ilçe başkanlarımızın bundan sonra hakkını, hukukunu, emeğinin arkasında olup her zaman yanlarında olacağız arkadaşlar. Uysal koyun olduğumuzu unutmasın, zannetmesinler. Sessizliğimiz efendiliktendir. Bundan sonra kesinlikle susmayacağız. Elimizden ne geliyorsa konuşacağız arkadaşlar. Değerli, değerli azizlerim, biz bu partiyi kurarken çok büyük engellerle, yasaklarla karşılaştık. Partiyi kuramaz dediler. Otellerde elektriğimiz kesildi. Çöp kamyonlarıyla yollarımız kesildi. Linç kampanyaları yürüttüler. Bu ahlak abideleri bir günde, o günlerde kutsallarımıza dil uzattılar. Partiyi kurduk mu kurduk. Sonra seçime giremez dediler. Sırf İYİ Parti seçime girebilmek için erken seçim vatana ihanettir dedikleri halde erken seçime ülkeyi soktular. Seçime girdik mi girdik. Elhamdülillah Gazi Meclis'te bu ülkenin aydınlık yarınların bekçisi, aziz milletimizin temsilcisiyiz. Temsilcisi İYİ